Geldi geçti yanımdan, az daha dinlendim, az daha dinlendim, az daha dinlendim.
Evet, 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları Ayazağa Meydanı'nda olanca hızıyla devam ediyor. Yoğun bir kalabalık, yoğun bir eğlence var. Devam ediyoruz.
Sen de beni seversin, ha bu işleri bırak, ha bu işleri bırak, ha bu işleri.
Kutlu olsun 30 Ağustos Zafer Bayramımız. Yurdumuzun dört bir yanından İstanbul'da, Sarıyer'de, Ayazağa'da yaşayan tüm gönül dostlarına hoş geldiniz diyorum. Saygılar, sevgiler, neşeli dakikalar, iyi eğlenceler diliyorum.
Sen de geç. Çek oradan.
Karşımda salıp durma, at boynuma kolun dilber. Karşımda salınıp durma, at boynuma kolun dilber.
En güzel sizsiniz. Nasılsınız? Ne kadar? Ben tabii sabaha kadar konuşmayacağım. Çok az. Biz bugün niye buradayız? Evet, şimdi birebir çocuklara soracağım. Onlar bugün ne olduğunu biliyorlar. Bugün biz burada niye buradayız? Kaç yıl oldu? Bir asır. Yani bugün Türkiye'nin, gerçekten Türk ulusunun, milletimizin, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere olmazsa olmazı oldurdukları günün tam 100. yılı, yani bir asır. Dünyada böyle bir şey yok. Çok değerli dostlarım, ben özellikle bugünün önemini birkaç satırla
Bakanın eşiyim de çocuğu 2 dakika sahneye çıkartma şansınız var mı?
Şimdi başka
anlamayana anlatmak, duymak istemeyene duyurmak için buradayım. Yoksa sizler, atalarımız, dedelerimiz bunu o kadar güzel yapmışlar ki bize uğraşılan o atalarımızı, dedelerimizi unutturmaya çalışmak, başka hiçbir şey değil.
Onun için kağıttan okuyacağım ve can kulağıyla dinlemenizi istiyorum. Dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir millet yoktan var olmadı. Bu ancak bizlere, Diyarbakır'ından Edirne'sine, Van'dan İzmir'ine, kuzeyinden güneyine ancak Türkiye gibi, Anadolu gibi bir ülkeden var oldu. Kimlerle? Hepimizin dedeleriyle, kimlerle? Hepimizin atalarıyla, kimlerle? Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarıyla. Şimdi biraz önce çocuklar özveriyle söylüyorlar onlar. Onun için bu vatanın yarını var. Onun için bu ülkenin yarını var. Ben onlara bugün ne dedim? Bugün 30 Temmuz Zafer Bayramı dediler onlar. Bunu bildikleri için.
Başkanım, çok yoğun bir katılım ve insanlar baya baya eğlendiler gerçekten. Mükemmel bir program oldu. Neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi 30 Ağustos'un önemini yeterince anlatamadık diye düşünüyorum. Çünkü 30 Ağustos Türkiye'nin özellikle bir dönüşümü, bir ayağa kalkışı, bir direnişin sonrasında bugünün Cumhuriyet'in oluşumu. Dolayısıyla bir asır kolay değil, 100 yıl, 100. yılının ve o dönemde yokluklarla en ufak bir olanaksızlık olmayan, teknolojiden tamamen uzak ve teknolojide çok kuvvetli ülkelerle ve özellikle de başa çıkmış canını biraz önce söylediğim gibi bir azmi vardı, bir de imanları.
Efendim, hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hoş geldiniz. Ayazağa Meydanı'nda tabii doğal olarak Anadolu'nun her yeri bizim için çok kutsal topraklar.
Onlarla
Bugün Kastamonu'dan, Sinop'tan, Samsun'dan, Tokat'tan, Sivas'tan, Malatya'dan, her kim nereden gelmişse.
bugünleri kurdular. Bugünleri, bizim bugünlere gelmemizi sağladılar. Onun için başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, tüm şehitleri o dönemi, analarımızı, özellikle atalarımızı hiçbir zaman unutmamak lazım.
Hepimiz Sarıyerliyiz, hepimiz İstanbulluyuz. Bu şehir, bu mübarek yerler hepimizin kutsal ana vatanı, ana toprakları. Ama bize bu toprakları bahşeden şehitlerimize de, gazilerimize de Allah'tan rahmet dileklerimizi de gönderelim.
Burada biraz önce biraz aynı şekilde sanatçı arkadaşım söylüyor. Şerife Bacı'nın heykeli orada boşuna durmuyor.
Allah nur içinde onları yatırsın.
Şerife Bacı'nın ve tüm anaların o dönemde çocuklarını alana, savaş alanına gönderdiler.
Ben belediye başkanım Şükrü Genç Başkanıma, Hüseyin Coşkun Başkanıma, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm Sarıyer Belediyesi çalışanlarına.
Eşlerini gönderdiler.
Çünkü uzun zamandır bir araya gelememiştik.
Onlar da cephenin arkasında beklemediler.
Bu vesileyle bizleri sizlerle buluşturdukları için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Onlara silah taşıdılar, yardım ettiler. Bu toplum onun için bu birlikteliğini devam ettirmek zorunda sevgili Osman.
Hazır mıyız arkadaşlar? Biraz daha hareketli, biraz daha coşkulu.
Bu toplum bu birlik beraberliğini devam ettirdiği sürece hiç kimse bu ülkeyi gözü değil ne olursa olsun İşgal etme şansı yok.
Evet.
Bu toplumla da başa çıkma şansı yok. Onun için biz bakın çocukların heyecanını görüyor musunuz? O çocukların heyecanı çok önemli. Biz
Çok yoğun gerçekten, insanlar bayağı eğlendi gerçekten.
Biz bunları taşımak zorundayız. Türkiye'nin gerçeğini anlatmak zorundayız insanlara. O anlatıp ve gerçekten gerçek birlik beraberliği oluşturduğumuzda düşüncesi ne olursa olsun, inanışı ne olursa olsun bu birlikteliği sağladığımız takdirde çok müthiş bir ülke olacağız. Ben onun için sana ayrıca teşekkür ederim buraya katıldığın için. Programı gelemeyenlere aktardığın için ayrıca teşekkür ederim. Ve daha nice nice, nice nice başarılarda, nice nice zaferlerde bir olmak dileğiyle bütün başta Ayazağa halkı olmak üzere bütün Türk toplumuna ve de bugünlerden ders çıkarması gereken o esaret altındaki tüm ülke vatandaşlarına, yurttaşlarına buradan içtenlik selamlarımı ve dileklerimi
Teşekkür ediyorum bu güzel program için. Ben de size teşekkür ediyorum. İnsanlar
Sağ ol, eyvallah.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.